Sevdiklerinizi Dünya Şekerleme, lezzet dünyasındaki özel çikolatalar ile sevindirin.
Dünya Şekerleme açıldı.
Kokusu ve lezzeti ile size özel spesiyeller, fındık drajeler Dünya Şekerleme'de. Sevdiğini anlatmanın en kolay ve en tatlı yolu Dünya Şekerleme'de. Taze çekilmiş kuru kahve, kumda kahve, Marmara, Boğaziçi, Rebul, Eyüp Sabri Tuncel ve Berber kolonyaları ile birlikte yüzlerce çeşit Dünya Şekerleme'de.
Dünya Şekerleme'de.
Mağazamızda bulacağınız yeni çeşit tabak ve özel kutulara dilediğiniz şeker, draje ve çikolataları ekleyip sevdiklerinize en özel hediyeleri yapabilirsiniz. Adres Abdurrahman Mahallesi, Adliye Yolu üzeri Fen Elektrik karşısı Edirne. Telefon 0545 860 75 10.